Gıdalarda yağ olup olmadığını anlamanın pratik bir yolu var. Bu deneyi bunun için yapıyorum. Tam yağlı sütle başlayalım. Şimdi arkadaşlar bu sudan 3 çözeltisi. Gördüğünüz gibi şöyle bir yavru ağzı bir rengi var. Bunu buradaki deney tüplerinin içerisine dökeceğim. Tam yağlı sütümüzün rengi az yağlı sütün renginden bir tık daha yoğun. Burada arkadaşlar yağ ve su, yağın içerisine döktüğüm zamanki davranışa bakın. Avokado yağ olduğu aşikar. Tahin zaten arkadaşlar susamın yağıdır tahin.